Anladım, anladım. İster isek senden süt, bulacağız sana bir koca. Çaresiz. Zarife!
Efendim baba.
Bak çayıra. Boğa görürsen haber et.
Hadi göreyim.
Nerede?
De orada.
Ben de gördüm damadı. Yürü. İnecik bak, yüz yüze çıktık düze. Bir yanlışlık istemeyeyim, haberin olsun. Biz geliyiz. Bekletmeyelim damadı. Hadi yürü. Şimdiden sonrasına sen bakma. Zarife! Baytar Efendi'ye söyle de ki ineğimiz muradına erdi. Bundan ötesi onun işi.
Söylerim baba.
Hadi bakalım. Akşama görüşürüz.